Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yiyeceğiz. Ama bunu ceviz ağacından aldık. Biz de yapmıştık ama ben ceviz ağacından <laughs> yemek istiyordum. Şimdi açacağız. Çok heyecanlıyım. Ama açılsa. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Şimdi kıracağım. İlk defa yemeyeceğim ama ilk defa ceviz ağacından tadacağım. Çok heyecanlıyım. Kırıyorum o zaman. İnşallah sesi çıkar. Arkadaşlar, içine bakın. Çok güzel. Şimdi tadına bakacağım. Güzel. Hele şurası kırıldığı için ben çok sevindim çünkü öyle olması gerekiyor. Şimdi videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.